Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Resmi üniversite kayıt tarihleri açıklandı. Bu videomuzda da üniversitelere nasıl kayıt yapılmaktadır, üniversite kayıt tarihleri ne zaman, onlardan bahsedeceğim. İlk olarak üniversiteye iki şekilde kayıt olabilirsiniz. Birincisi yüz yüze kayıt, yani istenen belgelerle üniversiteye bizzat giderek kayıt olabilirsiniz. Ya da ikinci olarak elektronik kayıt, yani e-kayıt, e-devlet ile online bir şekilde belgesiz, ücretsiz ve masrafsız bir şekilde üniversiteye kayıt olabilirsiniz. İkisi de geçerlidir arkadaşlar. İkisinden birini yapmanız yeterlidir. Üstüne basarak söyleyelim. İkisinden birini yapmanız yeterlidir. Zaten ikisi beraber yapılmamaktadır. İster yüz yüze kayıt yaparsınız, isterse e-kayıt yapabilirsiniz. Sonra ise resmi tarihlerden bahsedelim. E-kayıt, yani elektronik kayıt tarihleri on dokuz Ağustos'ta başlayacak ve yirmi bir Ağustos saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Yüz yüze kayıt tarihleri ise yine on dokuz Ağustos'ta başlayacak ve yirmi üç Ağustos'ta sona erecektir. Ona dikkat edelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.